Merhaba herkese iyi haftalar. TUREX günlük grafik. Benim kalemim senetler değildir. Onu söyleyeyim. Yani kanalda da normal değer vermem. Bir ya da bir iki kere yayınlamıştım ama çok içeri almıştı herkese. O zaman yanılmıyorsam bir iki videosunu yapmıştım Turex'in. Tanıdığım da bir firma değil. Bildiğim kadarıyla herhalde turizm taşımacılığı yapıyor. İnsan taşıyorlar yani dolmuş, minibüs vesaire vesaire. Büyük ihtimal öyle bir iş modelleri vardır. Orta uzun vade tutacaksanız bence bir temel analizciye danışın. Yani bu tür bir sektör ne para kazanır, ne kadar büyüyebilir firma. Temettü beklentisi oluşur mu burada, oluşmaz mı? Bunlar önemli şeyler orta uzun vadeciler için. O yüzden bir şeye danışmanızda fayda var. Temel analizciye, onu söyleyeyim. Grafik yani grafik bakınca ya şimdi şeyi bilmiyorum. Dediğim gibi firmayı da bilmiyorum. Yani burada bir alındı malındı onu biliyorum. Gördüm. Ekim aylarında falan şöyle bir yukarı oynattılar 19'lara doğru ama oradan çok sert. Şimdi bu kadar sert grafikleri ben sevmem. Kendi adıma söyleyeyim. Yani burada ne oldu? Yani şunu düşünürüm. Otomatik bir şey mi oldu? Ne oldu da mesela bu 10 liradan neredeyse 20 liraya gidip oradan 10 liraya geri geldi. Şimdi biz bugün bu kısmı pump and dump diyoruz. Bakın teknik analizde bunun adı pump and dump. Bu ne demek? Yani bir piyasanın bir tüccarı olabilir bunu yapan. Bir grup hareketi olabilir. Ama bir hareket, birisi bir şey var burada. Bir hareket yaratıyor. Götürüyor iki katına. Ondan sonra takır takır oradan geri getiriyor. Ya da 20 lirayı hedefleyen o kadar çok piyasada oyuncu var ki fiyat oraya geldiği zaman patır patır yıkıyorlar. Bu bana şunu düşündürür. Bakın ben eder etmez bilmiyorum. Yani bana burada gelip bazen söyleyenler oluyor. Yani bana bir laf söylemenize gerek yok bunun için. Ben firmayı tanımıyorum. Tekrar söylüyorum. Ederini bilmiyorum. Hani 20 de eder belki, 50 de eder. Belki piyasa kıymetini bilmiyordur. Ben işin o kısmında değilim yani. Tekrar söylüyorum. Ama bu şu demek. Benim gözümde. Böyle bir grafik gördüğüm zaman. Demek ki bu arkadaş bu parayı etmiyor. Ki piyasa onu oradan bu kadar yani çabuk giden şeyi çabuk satıyor. O yüzden bu grafikler çok sevdiğim grafikler değil. Teknik anlamda da çok fazla şey yapmam. Yani teknik analizlerine de değer vermem. Zaten çok fazla da bir şey yok. Hacmi de yok. Onu da söyleyeyim. Günde 400 bin lot falan böyle hacim. Bunlar çok şey. 400-500 bin lot baktığınız zaman 20 milyon lira yapar. Yani bu çok küçük bir hacim. Çok değerlendirmeye tabi bir hacim değil. Onu da söyleyeyim. Tabi aşağıya süzülüyor sert düşüşlerin Sert tepkileri olur. Her zaman neredeyse bu böyledir. Yani burada %50'lik bir düşüş var. Çoğu zaman %30-40'da biz sert tepkileri görürüz. Burada %50'den sonra sert, sert tepki vermiş ve oradan hala aşağı yönlü süzülmeye devam ediyor gördüğüm kadarıyla. Yani şöyle görülmesi açısından çiziyorum kabaca. Şöyle bir trend var. Hafif de bir sıkışma var aşağıdan. Yani gördüğüm kadarıyla şöyle de bir alan içinde bir hareketi var baktığınız zaman. 200 ortalama 11.97. Burada tabii ilk dikkati çeken şey aslında genel şeyde baktığımız zaman, yani geniş bir açıdan baktığımız zaman 10 lira civarının dipte de böyle bir 8.60'lara uzadı ama o Temmuz ayında arzından sonra yani 10 lira 9 lira gibi iki tane önemli majör destek alanı var. Bu alanlar takip edilebilir. Bunları daha önce piyasa satın almış bu fiyatları. Tekrar belki satın alabilir oralarda. Son dönem savaş çıkınca savaş haberiyle beraber ve bakın şurada da bir düzeltme olduğu zaman tepkiden evvel 11'e yakın 10.80 10.90 bandında alıcılar gelmiş. Yani bu aşağı süzülme devam ederse bu 10.80 10 lira civarları ve 9'a uzanan o alanlar teknik destek alanları. Yani burada piyasa tekrar alıma giriyorsa beklenir. Tabi oradan yukarı bir tepki beklenir ama çok zayıf tepkiler gelirse yeni dibe doğru da bir hareket ihtimali artar. Dolayısıyla bu destekleri hesaba katmak lazım. Yukarıda 14 civarları geçilmeli. 14-15 aralığı diyelim biz buna. Bu 14'ten de 15'e yakın alanlardan da satılmış. Yani 14.70'e kadar olan o alandan sert satılmış gördüğüm kadarıyla. Bu alan geçerse evet yani bir tekrar bir 18'ler bir yukarı yönlü hareket doğma ihtimali mevcut. Yani o zaman birileri alıyor derim. O şey izlenir. Yukarı yönlü akım izlenir ama şu an çok keyifli bir alanda değil. En azından şimdilik 13'ün üstüne bir hareket. O 12.90 civarlarının kırılması belki şu görünümün biraz dağılmasına sebep olabilir. Bunu takip etmek lazım o anlamda. Şu anda bulunduğu yer çok iyi bir yer değil yani. Aşağıda 200 ortalama var. O da yeni oluşmuş zaten. Üstünde de 8 ortalama, 20 ortalama, 50 ortalama var. Yani şimdi 8 ortalama, 20 ortalama, 50 ortalamanın altına iniyorsa bu zaten çok sevilen bir durum değil. Yani ortalamaların birbiriyle ilişkileri çok açıktır. 50 ortalamanın üstünde durur. Her ortalama, yani her kısa ortalama kendinden sonraki uzun ortalamanın üstüne çıktığı vakit bir akım vardır ki yani öyle bir hareket olabilsin, bir akım var diye kabul ederiz. Şu an tabii bu negatif anlamda. Yani kısa ortalamalar sırasıyla bütün uzunların altına dalmaya başlıyor. Çok sevdiğimiz bir görünüm değil dediğim gibi. Ama çok yani teşne de değil, onu da söyleyeyim. Yani bu grafik bana göre teknik analize Çok zaman harcanmaması gereken bir grafik. Yani onu tekrar tekrar söyleyeyim. Teknik analizi kalabalık yerlerde yapmanız lazım. Biraz kalabalık <clears throat> olacak senet. Oyuncusu çok olacak senetin. Gireni çıkanı ki bir şey ifade etsin. RSI gevşek bir alanda, iyi bir alanda değil, 41'de. MACD'ye bakıyorsunuz. O zaman negatif dediğim gibi. Ha, şunu bir daha yaparlar mı? Ya da piyasa yapabilir mi? Yani şimdi yapar. Niye yapamaz? Yani bunu bir kere yapar, defalarca da yapabilir. Onu da söyleyeyim. Bak burada da az yok yani. 10 liradan 14'e gidiyor. %40 verim. Müthiş. Birkaç gün içinde. Herkese iyi akşamlar.